Antalya'da tedavi gören arabesk müziğinin usta ismi Ferdi Tayfur, yetmiş dokuz yaşında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Sanatçı Ferdi Tayfur, on beş Aralık'ta Muğla'nın Marmaris ilçesindeki evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştı. Uzun süredir Marmaris'te yaşayan, yıllar önce de böbrek sorunları baş gösteren Ferdi Tayfur, bir süre diyaliz tedavisi görmüş, iki bin yirmi yılında da böbrek nakli ameliyatı olmuştu. Tayfur'un ölümü hayranlarını yasa boğdu. Sanatçının vefatının ardından müzik ve sanat dünyasından pek çok kişi, sevenleri ve hayranları sosyal medya hesaplarında taziye mesajları paylaştı. Sanatçının ölümü hayranlarını yasa boğdu. Peki, Ferdi Tayfur neden vefat etti? Hastalığı neydi? Adını babasının hayranı olduğu dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'dan alan arabesk müziğin güçlü ismi Ferdi Tayfur Turan Bayburt, on beş Kasım bin dokuz yüz kırk beşte Adana'da dünyaya geldi. Toplamda dokuz defa altın plak ödülü kazanan sanatçı, sinema filmlerinde de yer alan kendi yazdığı şarkılarla ünlenmiştir. otuzdan fazla albüm ve otuzun üzerinde film yapan bin dokuz yüz seksen iki yılında ise kendi adına Ferdifon plakçılık şirketini kuran sanatçı bin dokuz yüz dokuz yılında da inşaat sektörüne girdi. Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Taşçı köyünde doğan sanatçıya adını dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'un hayranı babası Cumali Bey koymuş, oğlunun eğitimine düşkün olan Cumali Bey'in pavyon çıkışı öldürülmesiyle eğitim hayatı sona eren sanatçı yoksul ve trajik bir hayat yaşadığını, babasının ölümünden sonra annesinin evlendiğini, kendisinin de okumak istediğini ancak imkanlar yüzünden bunu gerçekleştiremediğini söylemiştir. Henüz çocukluk yıllarında üvey babasının bulduğu şekerci dükkanında çıraklık yapan sanatçı, okumayı iş hayatında öğrendiğini söylemiştir. Daha sonraları çiftlikte çalışarak ailesinin geçimine katkıda bulunan Tayfur, aynı yıllarda düğünlerde şarkı söylerken yerel gazetede Adana Radyosu'nun müzik yarışması ilanını görür ve yarışmaya katılır. Ancak birinciliği kazanamaz ve ikinci olur, üvey babasının engellemelerine karşı İstanbul'a gelip Luna Park gazinosunda iş bulur ve Nurten İnnap'a bağlama çalmaya başlar. Daha sonra Leyla, Aşkınla Beni Öldürdün adlı ilk plağını doldurur ve bu plağından beş yüz lira kazanır. Ferdi Tayfur bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Seda Plak ile iki plaklık anlaşma yapar ancak beklenen ilgiyi görmez. Akabinde yeniden Adana'ya döner ve çiftlikteki işlerin başına geçer, diğer yandan müzik çalışmalarına devam eder ve üç yıl aranın ardından yaptığı Huzurum Kalmadı adlı plağı yayınlanır.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ise Görsev Plak adına yaptığı Dur Dinle Sevgilim, Gizza Kır Çiçekleri adlı kırk beşlik ile çıkış yakalar. Yine bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaptığı Yüreğimde Yara Var, Bana Gerçekleri Söyle adlı kırk beşlik ile adını duyurur. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Elenor Plak'a transfer olur. Önce Bırak Şu Gurbeti, ardından Çeşme adlı şarkısıyla adını duyurur. Besteler yaparak müzik kariyerinde ilerlediği yıllarda nikahlı olduğu Zeliha Hanım ile mütevazı bir törenle bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlenen Tayfur'un ilk plağı iyi satış yapmış ama ancak maddi sıkıntıları nedeniyle Elenor Plak'ın sahibi Atilla Alpsakarya'nın girişimiyle sanatçının bestelediği iki şarkı Gülden Karaböcek'e satılmış, akabinde plakları art arda yayınlanan sanatçı asıl çıkışını Çeşme şarkısı ile yakalamış, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında aynı isimle Necla Nazır ile başrolünde oynadığı ilk sinema filmi vizyona girmiştir. Filmi on iki milyon kişi izlemiştir. Leyla adlı ilk plağını dolduran ve bu plaktan beş yüz lira kazanan Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz altmış sekizde Seda Plak ile iki plaklık anlaşma yaptı. Beklenen ilgiyi göremeyen sanatçı Adana'ya döndü ve çiftlikteki işlerin başına geçti. Bu yıllarda müzik çalışmalarını da sürdüren sanatçının üç yıl aranın ardından Huzurum Kalmadı adlı plakı yayınlandı. Görsev Plak adına yaptığı Kır Çiçekleri adlı kırk beşlik ile bin dokuz yüz yetmiş üçte ilgi gören sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise Bana Gerçekleri Söyle adlı kırk beşlik ile adını duyurdu. Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz yetmiş beşte Elenor Plak'a transfer olarak Bırak Şu Gurbeti ile Çeşme şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesine kavuştu ve adını tüm ülkeye duyurdu. bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkardığı Prangalar albümü beş milyon rakamıyla Türkiye'nin en çok satan albümlerinden olup Ferdi Tayfur'un en çok satan albümüdür. Kasetlerin yanında konserler de verdi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Gülhane Parkı'nda verdiği konsere iki yüz bin kişi katılarak rekor kırmıştır. Müzik hayatı boyunca dokuz altın plak ödülünün yanı sıra çok sayıda kurum ve kuruluş tarafından en iyi şarkıcı ve onur ödüllerine layık görüldü. Arabesk müziğin sevilen ismi Ferdi Tayfur, seslendirdiği İçim Yanar, Bana Sor, Yaktı Beni, Hatıran Yeter, Ben de Özledim, Sabahçı Kahvesi, Merak Etme Sen ve Benim Gibi Sevenler gibi pek çok şarkısının yanı sıra imza attığı onlarca albümü ve rol aldığı sinema filmleriyle de hayranlarının beğenisini topladı.
Sanatçının on altı on yedi yaşlarındayken birlikte yaşadığı bir kadından Timur adında bir oğlu vardı. Zeliha Hanım ile mütevazı bir törenle bin dokuz yüz yetmiş dörtte dünya evine girdi. Resmi nikahlı ilk ve tek eşi olan Zeliha Hanım'dan Tuğba ve Funda adında iki kızı oldu. Yaklaşık otuz yıldır birlikte yaşadığı iki bin yedide ayrıldığı sinema oyuncusu Necla Nazır'dan ise Tuğçe adında bir kızı oldu. Necla Nazır ile birlikteyken de sanatçının Habibe Ümyani Demir'den Ferdi Taha adında bir çocuğu daha dünyaya geldi. Tayfur, uzun yıllar sonra iki bin on yılında yeniden ilk eşi Zeliha Turan Bayburt ile beraber yaşamaya başladı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Tayfur'un vefatının ardından bir taziye mesajı yayımladı. Bahçeli, sosyal medya üzerinden yayımladığı mesajında, Türk halk ve arabesk müziğinin müstesna sanatçısı Ferdi Tayfur'u kaybettik. Ferdi Tayfur'un vefatı bir parçamı alıp götürdü. Yerinde huzur bulsun. Mekanı cennet olsun, dedi. Bahçeli, mesajında şu ifadelere yer verdi. Mübarek üç aylar ile Regaib kandilini idrak ettiğimiz şu günlerde, Cenab-ı Allah'ın rahmet, merhamet ve mağfiretine müstahak olabilmeyi niyaz ettiğim bir günde, Türk halk ve arabesk müziğinin müstesna sanatçısı Ferdi Tayfur'u kaybettik. O kardeşimdi, gönül diyarıma tercüman olan ses ve söz ustasıydı. Adana'nın pamuk tarlalarında döktüğü teriyle helal rızkını kazanan, ardından da Türk müziğinin zirvelerine tırmanıp milyonların kalbine taht kuran cefakar, fedakar ve vatan sevdalısı bir sanatçımızdı. Emmioğlu şimdi yetim kaldı. Meleşir kuzuların sesiyle ölen bir garibin yasına gelen Çukurova'nın yanık ve yakıcı sesi ne yazık ki sevenlerini hüzne boğdu. Hakikaten kelimeler boğazıma düğümleniyor. Üzüntümü tarif ve telif edecek kelime bulamıyorum. Ferdi Tayfur'un vefatı bir parçamı alıp götürdü. Yerinde huzur bulsun. Mekanı cennet olsun. Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele etsin. Aziz milletimizin, sevdalılarının ve hepimizin başı sağ olsun.